Tamam, sana yardım edeceğim. Onu çok korkutacağım şimdi. Çok korkacak. Korkacak ve kaçacak bir anda. Tüm eşyalarını saklayacağız onun. Tüm eşyaları yok olacak. Şimdi bakalım burada mı? Aa! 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 Gel buraya. Gel buraya. Aa! Aa! Aa, kaçtı. Kaçtı. Banban, şimdi ne yapacağız peki? Şimdi ne yapacağımızı söyler misin? Şimdi ne yapacağız? Ona göre hareket edelim. Odasında kilitli kaldı Masal artık. Şimdi ne yapacağız? Banban, odayı kapıyı da kilitlemişsin. Süpersin. Tamam, odada kalsın o şimdi. Şimdi ben biliyorum ne yapacağımızı. Onun tüm eşyalarını saklayacağım. Hepsini saklayacağım. Vaa, bu kuşu da yakalayacağım. Yakalarım seni. Aa, tüm eşyaları şimdi saklayalım. Şimdi şunları şöyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. <laughs> Şimdi burayı dağıtacağız. Oo, paralara bak. Paralara bak, paralara bak. Çok para var. Şimdi burayı kaldıralım. Oo, her şeyi buraya saklayacağız. Hepsini saklayacağım. Hepsini. Her şeyi buraya saklayacağım. Her şeyi buraya saklayacağım. Bunları da saklayacağım. Hiçbir şeyi bırakmayacağım ona. Hepsi benim olacak. Her şeyi, her şeyi alalım. Her şeyi. Hiçbir şey bulamasın. Banban, bir şey söyleyeceğim sana. Çok acımasızlık yapıyorsun ya. Şuraya bak. Şuraya bak. Her şeyi alıyorsun ya. Sen karışma benim işime. Karışma. Ben alırım her şeyi. Sen karışma. Hem biliyordun, beni niye çağırdın o zaman? Beni çağırmasaydın. Değil mi? Değil mi? Beni çağırmayabilirdin. Ama beni çağırdın. Şimdi hepsini buraya koydum. Şimdi kapatalım. Kapatalım ki bulamazsın. Arasın dursun. Hop. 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 Kapattık. Hiçbir şey bulamayacak. Kuşunu da alacağım senin. Değil mi kuş? Aa, kuş. Kuş da çok korkunç. Şimdi her şeyi bıraktım buraya. Ben gidiyorum. O her şeyin arasın dursun. Ben gidiyorum. Banban, nereye gittin? Masalın kapısı açık. Oo, Masal. Masal, kapıyı nasıl açtın sen?
Ben yastığın içinde bir sürü anahtar var.
Kapıyı açtın da. Şimdi ben de sen...
Ben saklamıştım. Bak resimler bile duruyor.
Aa, yastığın içinde anahtarlar varmış. Yastık bile resimli ya. Kim geldi biraz önce bilmiyorsun ama.
Ben sihirbazlıyım.
Kim geldi? Kim geldi biraz önce biliyor musun?
Seni hemen çay yapmak istiyorum.
Hayır, Banban geldi biraz önce, biliyorsun değil mi?
Evet.
Sen sihirbaz falan yapamazsın. Sen kel oldum.
Hangi oldun?
Git bak, hadi git dükkanına bak bakalım. Sen git dükkanına bak.
Ha? Nerede eşyalarım?
Banban, eşyaların nerede? <laughs>
Sen bedava ver.
Ben bilmiyorum. Ben Banban'ı çağırdım. Sen her şeyi çok pahalıya satıyorsun.
Tamam, sana bedava vereceğim.
Bana bedava verme, ben bilmiyorum. Hiç bedava bir şey istemiyorum.
Sesler geliyor.
Ne sesi geliyor ya?
Şurası açık, bakalım ne var.
Aa ya, öf ya. Hayır hayır hayır, bırak. Bırak bırak bırak.
Ne?
Ya her şeyi
Bunlar mı? Hemen bunları sen toparlayacaksın. Cezalısın.
sen cezalısın asıl. Sen dağıttın. Hem ucuza ver dedim sana, çok pahalıya satıyordun.
Sana ne vereceğim?
Sen topla. Neyse ben kaçayım.
Al sana bunu bedava.
Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Kaçıyorum. Sonra yine Banban'ı çağırayım da gör.
Al sana bedava şey.
Ha. Ya bedava verdiği şeye bak ya bana.
Başka...
Ben sana Banban'ı bir daha çağıracağım, göreceksin sen. Göreceksin. Masal. Masal neredesin? Masal senin odana geliyor Masal. Masal. Masal, Masal, Masal uyan, senin odan.
Ne oldu baba?
Senin odana Banban geldi.
Ne?
Senin odana gitti. Şşş, ses çıkarma, sus. Masal'ın odasına gireyim de oyuncaklarından almak istiyorum biraz. Masal yok, uyuyor. Hazır ben de oyuncaklarını alayım. Burada oyuncakları varmış. Çok güzel. Alayım, birkaç tane oyuncağını götüreceğim. Oyuncaklarını götüreceğim.
Oyuncaklarımı bırak.
Aa, sen nereden geldin? Sen nereden geldin? Ay, iyi kaçtı. Birkaç tane daha oyuncağını. Oo, çok güzel bir oyuncak var burada.
Hey.
Şunu da aldım. Yine geldi. Hayır ya buraya. Kaçtı yine. <laughs> Bu benim. Dur bunu alayım da gideyim bari. Yine geldi ya buraya. Dur ben şuraya saklanayım şimdi. Buraya saklanacağım. Onu yakalayacağım. Dur bunu buraya koyayım. Bunu buraya koyayım şimdi. Şimdi onu yakalayacağım. Bakayım.
Neyse ben
Geldi mi bakalım.
kameraları takayım.
Geldi, yakalayacağım. Nerede bu?
Kameralardan görüyorum.
Kameralardan beni mi görüyorsun? Sen gelince seni yakalayacağım. Hayır. Oo, süper oyuncak.
Sana bir şey gösterebilir miyim?
Bu benim olacak. Bana bir şey göstermeni istemiyorum.
Bak seni çizdim ben.
Hani?
Seni sevdiğim için.
O beni çizmiş.
Al.
Ama ben seni hiç sevmiyorum, yakalayacağım. <laughs> Yine kaçtı ya. Dur ben biraz.
Biraz şurada saklanayım da gelip onu yakalayacağım.
Ben buradayım.
Gel buraya. Şimdi şşş, ses çıkarmayın. Ses çıkarmayın. Onu yakalayacağım şimdi burada.
Ben ye.
Yakalayacağım.
Buradayım.
Gel buraya. Gel buraya. Yine kaçtı ya. Yine kaçtı, onu yakalıyordum. Şu kadarcık kalmıştı. Şu kadarcık kalmıştı.
Arkandayım.
Şimdi kapıyı birazcık kapattım böyle. Ay, burada da her şey yere düştü. Şimdi... <laughs> Yakaladım.
Baba! Baba!
Baban yok burada. Baban seni yakalayamaz. Yat buraya. Hayır, hayır. Tüm oyuncaklarını alacağım senin. Tüm oyuncaklarını alacağım ya buraya. Yine kaçtı ya. Benim buna tuzak kurmam lazım. Dur, ben buldum şimdi. Şuradaki kutuyu alacağım. Masal onun içine girince kapatacağım, atacağım camdan dışarıya. Gel buraya. Masal, sen şimdi göreceksin. Şimdi seni yakalayacağım. Şimdi buna sokacağım, seni yakalayacağım. Tuzağımızı buraya kuralım. Şimdi böyle tuzağımızı kuracağız. Masal bunun içine girecek. Onun içine şimdi yiyecek bir şeyler koyacağım. Masal da almaya girdiğinde yakalayacağım onu. Dur şimdi onu yakalayacağım. Ona en sevdiği şey çikolata. Şimdi bu kutunun içine çikolataları koyacağım ve masal içine girdiğinde hemen kapatacağım saklanıp. Masalı kaçırıp camdan aşağı fırlatacağım. Masalın en çok sevdiği çikolatalar. Şimdi hop içine bıraktım. Masal, sana bir sürpriz hazırladım.
Ne?
Gelip görebilirsin istersen. Aha, gel de yakalayayım seni. <laughs> Ay gelmedi ya. Gel gel. Ben şimdi gidiyorum, tamam, gelebilirsin. Göreceksin sen. O mis gibi de çikolata kokuyor oralar. Çikolata kokusuna dayanamayacak ve içine girecek. Onu yakalayacağım.
Aa, bizim çikolata
Hadi gir. Hadi gir. Hadi gir. Hadi gir. Hadi gir. Gir gir. Kış, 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 kış. Hop, yakaladım onu, yakaladım.
Baba!
Yakaladım. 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 <laughs> Masalı yakaladım şimdi. Şimdi yakaladım. Yakaladım işte, bunun içindesin. Şimdi seni götüreceğim. Şimdi götüreceğim. Hayır, götürmeyeceğim. İlk önce üstünü güzelce bir bantlayayım, onun içinden çıkamasın. Güzelce bir bantlayacağım. Bant bulup geliyorum hemen. Göreceksin. Seni şimdi bantlayacağım buraya. Bantla, evet.
Kopmadı bu da ya. Kop bakayım. Sonunda koptu ya. Hop, tam da ortadan böyle bir tane atalım. At, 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 at. Oo. Oo, çok güzel. Burada da kop kop kopmuyor ya bu da. Ne biçim bir şey bu bant. Şimdi sen ya, öyle bağırırsın işte.
İmdat, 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 imdat,
İşte böyle bağırırsın sen. Oh, <laughs> İçinde kaldı. Kopar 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 kopmuyor ya.
İmdat,
Bağırma, sus sus. Kal öyle. Hayır, açamazsın açamazsın, kilitledim orayı, açamazsın. Açamazsın, dur. Dur. Çıkma. Şimdi sen kal böyle. Uslu uslu dur.
İmdat, imdat.
Camı açıp, camı açıp geleceğim. Seni camdan fırlatacağım. Yiyorum. <laughs> Şimdi camdan dışarı atacağım seni. Ha? Bu kutu niye bu kadar hafif ya? Allah Allah, çok hafif bu kutu ya. Anlayamadım gitti ya. Bu kutu niye bu kadar hafif? Aa, buradan kaçmış. Buradan kaçmış Masal. Oo, kendine yer yapmış burada. Kaçmış. Şimdi seni yakalamam lazım tekrardan. Tekrar seninle mi uğraşacağım Masal? Ben gidiyorum buradan. Ben buradan gidiyorum. Daha uğraşmayacağım Masal'la. Ben gidiyorum bu evden. Aa.
Bay bay.